Buyur.
Geldiğinizde dikkat edin bak. Ayağınız kayar oradan.
Tamam.
Bir şeyleriniz yok mu? Emniyet kemeriniz yok mu?
Muhtemelen içerisinden kaynak.
Kemerinden tut.
Kaza esnasında açığa çıktı.
Tamam, bir tane orada.
Yani Aşağıda iki kişi.
Tamam.
220. 220 tüp çalıştırdım.
Kaldı. Çek.
Abi sen niye geldin yine? Sen niye geldin?
Senin bir şeyin var mı abi? Bak
Ben
Çok yüksek.
Az kenara çıkın.
Geçelim şöyle.
Salın salın aşağıya.
Oraya doğru gidiyor bak. Abi daha gidiyor mu?
Gözlüğünü ver.
Gözlüğü al. Bir tane maske versenize oradan tek tek. Abi ver onu.
Tamam, salın ama.
Oran çok mu fazla, az mı? Ona bir bakalım.
Sonra tüpü yapıp bir daha bakalım.
Tüplerle bir yapalım. Sonra bir daha bakalım. Eğer seviye bir belli şeye gelirse tüplerle iner arkadaşlar. Duruma göre bakacağız.
Ama 16-17 metre.
Alo, merhabalar.